Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hepiniz programımıza hoş geldiniz. Aslında sizler de ev sahibi olmak yönüyle hoş geldiniz denilmeye ihtiyaç duymayan, belki başkalarına hoş geldiniz deme durumunda olan kardeşlerimizsiniz. Efendim, şehadetin Kur'an'i anlamda gündeme gelmediğini, bunun ciddi manada bir eksiklik olduğunu düşünerek hayat tarzı olarak şehadeti gündemleştirelim istedik. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde Allah yolunda öldürülenlere şehit ifadesi kullanılmaz. Hadis-i şeriflerde Allah yolunda öldürülenlere şehit denildiğini hepimiz biliyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim şehit kelimesini 30 küsur yerde kullandığı halde şehidin Allah'ın isimlerinden biri, Peygamberimizin sıfatlarından ve müminlerin de özelliklerinden biri olduğunu vurgular. Fakat Allah yolunda öldürülenlere şehit ismi vermez. Yani Kur'an-ı Kerim şehitliği bir yaşayış tarzı olarak değerlendirir. Ve şehadet iki anlamda kullanılır Kur'an açısından. Biri kelime-i şehadet dediğimiz Allah'ın tek ilah olduğu, Allah'tan başka ilahın olmadığına şahitlik yapmak, kalıbımızı basmak, görmediğimiz halde gayba imanı bütün zerrelerimizle kabul edip şahitlik yapmaya hazır olmak. İkincisi de bu sözümüzde samimiyetimizi ispat etmek için salih amel konusunda örneklik teşkil etmek. Yani şehadet ehli olarak örnek bir şekilde Allah'ın tek ilah olduğunu, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun hem kulu hem de Resulü olduğunu ilan etmek bütün dünyaya. İşte şehadeti bu anlamda anlamayan kimse cephede de ölse şehit olmaz. Ama şehadeti Kur'ani anlamda bir hayat biçimi olarak inanan ve yaşayan bir kimse yatağında da ölse şehit olur.
İşte şehadeti bu anlamıyla yerli yerine oturtmayan insanlar mümkün devlet yolunda, vatan uğrunda, demokrasi açısından bayrak için veya başka bir şey için hayatını feda edebiliyor. Ama hakkıyla Allah'ın tek ilah olduğuna şahit olacak şekilde inancını ve hayatını tanzim etmiyorsa, sahte olarak şehit adıyla dünyada bazılarının kavramları yanlış kullanmanın bir neticesi olarak mümkün böyle adlandırılıyorlar. Ama Kur'an'ın ifadesiyle önce hepimiz imanımızı Allah'ın tek ilah olduğu noktasında odaklandırmak ve hayatımızın açılımını buna göre yerine getirmek zorundayız. Evet, İslam'ın beş esas üzerine bina edildiğini ve bunların en başında Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik yapmamız gerektiğini hadislerden de biliyoruz. Dinin esası olarak kavruyor ve bir kimsenin şehadet kelimesini getirmeden mümin olamayacağını ilan ediyor, biliyoruz. Ama buradaki kardeşlerimizin çoğunun bildiği hakikati biz ölüm anlamındaki şehitlikten önce insanlara duyurmak zorundayız. Nedir o? Ve kâlallahu teâlâ ve kâlallahu la tettehizu ilaheyn isneyn innema huve ilahukum ilahun vahid. Allah dedi ki, Allah özel olarak böyle ifade ediyor. Allah dedi ki, iki ilah edinmeyin. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. O da Allah. Allah müminlere zaten iman ettikleri hasebiyle niye böyle demiş olsun? Bunun gerekçesi nedir? Çok rahat ifade edebiliriz ki, söz gelimi müminim diyenler namaz kılarken Allah'ı tek ilah kabul ediyorlar, tek otorite olarak benimsiyorlar ve Allah'ın istediği gibi söz gelimi namaz kılmaya çalışıyorlar.
Namaz kılarken tek ilaha yöneliyorlar. Başka bir ilahı, heykel veya putu önlerine koymuyorlar. Kalplerinde ne kadar var onu bilmiyoruz. Ama namaz bitti. Söz gelimi bir devlet memuru, bankada çalışan birisi, okulda öğretmen olan herhangi bir şahıs. Namazdan sonra yaptığı işi Allah'ın koyduğu kurallara göre mi yapacak, yoksa Allah'ın hükmüne ters olan, söz gelimi devletin koyduğu kanunlara göre, iş yerindeki amirlerinin kendisinden istedikleri kurallara göre mi yapacak? Namazı Allah'ın istediği gibi, Allah'ın koyduğu kurallara göre eda eden şahıs, namazdan sonra eğer Allah'ın otoritesi gibi başka bir otorite kabul ediyor, yaptığı işi piyasa şartlarını öne çıkartarak, devletin koyduğu kuralları öne çıkartarak, iş yerindeki Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen amirlerin direktifleri noktasında iş yaparak, başka bir otoritenin hükmüne girip başka bir ilah kabul etmiş oluyor. Hayatın merkezine neyi koyduysak, mutlak olarak kime itaat etmeyi gerekli gördüysek, onu ilah kabul etmiş oluruz. İslam teslim olmak demek. Şehadetle kabul ettiğimiz bir teslimiyet. Sadece Allah'a teslim olmak. Başka başka hiçbir şeye teslim olmamak demek. İşte insanlar Allah'a teslim olmak yerine başka bir otoritenin hükmünü kabul edip ona tam bir teslimiyetle teslim oluyorlarsa onu ilah kabul etmiş, onu tanrılaştırmış olurlar. Bunları niye söyledim? Önce şehadeti buradan başlayarak anlamak gerektiği için söyledim. Eğer biz gerçekten Allah'ın tek otorite, tek ilah, mutlak olarak boyun eğilecek, önünde saygı duruşunda bulunulacak tek zat olarak kabul etmezsek, Mutlak olarak itaat etmek mecburiyetini hissetmezsek ya da Allah'a itaat etmekle birlikte Allah gibi başka otoriteleri de benzer şekilde benimsersek, Allah'tan başka ilah kabul etme durumuna girdiğimiz için şehadet eri olamayız. İsterse nasıl ölürsek ölelim, şehadeti anlamış, kavramış, yaşamış olamayız. Sevgili arkadaşlar, bir kimseyi biraz gaza getirerek onu cepheye sürmek, onun canını feda etmesini sağlamak çok zor gibi geliyor ama aslında o kadar da zor değil. Bunu PKK'lılar da yapıyor. Delikanlıları dağlara sürebiliyor. Nice insanların genç yaşlarda kendi batıl davaları için hayatlarını feda ettirebiliyor. Önemli olan bir ömür boyu Allah'a kul olarak teslimiyet göstererek yaşamasını sağlamaktır. Ölümünü değil, bir ömür boyu Allah'a şahit olarak, Allah'ın tek ilah olduğuna şahitlik yaparak örnek bir şekilde şehit şeklinde yaşamasını sağlamaktır. İşte Kur'an bizden bunu ister. Bu şekilde şehit olamazsak nasıl öleceğimiz çok önemli değildir. Zaten şehit olamadan yaşamak, şehit olarak ölmeyle taçlandırılmaz. Nasıl yaşıyorsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşrolursunuz diyen bir Nebi'nin söylemi var. Efendim, nice şehitlerimiz vardır. Zaten hayatlarına baktığımızda onlar şehit olarak yaşamışlardır. Şehit olarak yaşayacağız ki ölümümüz de şehitlerin ölümü gibi olsun. Yani Kur'an'ın içini doldurduğu şehit olarak yaşarsak, hadis-i şeriflerdeki şehitler gibi ölmüş oluruz. İsterseniz cephede ölmemiş olalım. Şehitlere, yani ölümsüzlüğü seçen o güzel Müslümanlara selam olsun derken, inşallah bizler de hayatımızla onların yolunda gittiğimizi, Kur'an'ın istediği anlamda önce şehitliği yaşamamız icap ettiğini unutmadan O şehitleri o şekilde selamlayalım. Evet, kelime-i şehadette Allah'ın tek ilah olduğu vurgulanırken Muhammed Aleyhisselam'ın da Allah'ın kulu ve Resulü olduğu vurgusu yapılır. O bizim gibi bir beşerdi, aynen bizim gibi kul idi, ibadet eden, Allah'ın vahyine muhatap olan ama bizim gibi etten kemikten yaratılmış bir insan. Yani İsa Aleyhisselam'ı Hristiyanların putlaştırdığı gibi yarı ilah veya ilah gibi kabul edilmemesi icap eden bir kul idi. Şehadet kelimesinde biz bunu ifade ediyoruz. Ama sıradan bir kul değildi. O aynı zamanda Resul idi. Allah'tan vahiy getiren, vahyi açıklayan, hayatıyla, yaşayışıyla örnek olan, şehit olan bir Resul. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Resul bizim üzerimize şahit, bize örnek. Diğer insanlar onun örnekliğini kabul etmeyebilir. Bizim örneğimiz, bizim önderimiz, bizim rehberimiz, bizim Resulümüz. O yüzden onun gibi yaşarsak şehitliğin ne anlama geldiğini ondan öğrenmiş oluruz ve hayatımızda örneklik sergileriz. Şehit derken Şeyh Ahmet Yasin aklıma gelir ve onunla birlikte sessiz müminleri, sessiz insanlığı Allah'a şikayet etmesi. Tabi Arun aleyküm diyen o kız çocuğunun okuduğu şiir aklımıza gelir. Ve zulme uğrayan nice mazlumların feryatları aklımıza gelir. Ben kısaca ifade etmiş olayım. İşte 70'e yaklaşan yaşımız, 30 civarında Allah'ın imtihan olarak verdiği hastalıklarla Allah yolunda koşturması gereken bir alanda zar zor yürüyen bir kimse olarak Şeyh Ahmet Yasin aklıma geldiğinde utanırım ondan. Siz ne kadar nasıl değerlendirirseniz değerlendirin. Onun yanında ne yaşımız ne hastalığımız söz konusu olur.
Kafasından başka bütün vücudunu kullanamadığı halde gençliğinden yaşlı şehadetine kadar felçli bir şekilde tekerlekli sandalyeye mahkum olduğu halde evinde istirahata çekilmedi. İslami hareketin bir ucundan da tutmadı. Önderliğini yaptı. Liderliğini yaptı. Değil mi ki sağlam bir kafası vardı, o ona yetiyordu. Şimdi genç, delikanlı olduğu halde felçli gibi miskin miskin oturan veya yatan insanların kulakları çınlar mı bilmiyorum. Ama Allah'ın dini açısından o şehitlerden alacağımız çokça ibretli yönler vardır. Ahmet Yasin koşturur ve zindanlara atılır. Hususi onun şehadeti için özel füzeler ile kendisine füzeler gönderilir. Güzel yaşadığı gibi güzel ölür de biz 8 saat uyku uyuruz. Biz sadece gündelik işlerle meşgul oluruz. Biz sadece para kazanmaya, rahatımıza, keyfimize bakarız. Sonra şehitler gecesinde de tatmin olacak şekilde programlara katılarak görevimizi yapmış oluruz. Böyle değil dostlar. O yüzden önce örnek bir şekilde şehadet eri olduğumuzu ispat edelim. Tevhidi esasları hem gönlümüzde, hem zihnimizde, hem hayatımızda yer edinelim. Bugün putperestlerin, İslam düşmanlarının dünyayı fesada uğrattığı bir zamanda bizim bırakın gülmeye, ağlamaya bile vaktimizin olmadığı bir zaman. Bir Müslümanın böyle şartlarda 7-8 saat uyku uyumasının caiz olup olmadığını düşünelim. Neler yapmak lazım? Ümmetin yok denilecek kadar dünyada isminin cisminin olmadığı bir zaman diliminde İslam'ı doğru dürüst bilen insanların önce evlerinde, sonra bulundukları her yerde şehadeti anlatmaları lazım.
Allah'ın tek ilahlığına şahitliği, örnek yaşayışı gündeme getirmeleri ve model olmaları lazım. Biz böyle meseleleri gündeme getireceğimize birbirimizle uğraşıyor, öğrendiğimiz bilgileri kavga etmek için, sürtüşmek için, problem oluşturmak için, cemaatler arası meydan savaşları oluşturmak için kullanıyoruz. Kendimize gelelim, şehitlerin aynasında boyumuzun ölçüsünü alalım ve inşallah şehit gibi yaşayalım, şehit gibi ölmeye gayret edelim. Hepinize bu vesileyle inşallah şehadete, tevhide sahip çıkıp küfre, zulme karşı Allah'tan başkasından korkmadığımızı gösteren, canlı şehit gibi yaşayan, sonra da inşallah Allah yolunda mücadele edip ölümsüzler kervanına katılan özellik lütfetmesi için Rabbimize niyaz ediyorum. Efendim, benim bir duam var. İsterseniz siz de katılın. Katılmazsanız benim için dua etmiş olun. Ya Allah yolunda cephede savaşırken cephede veya Allah yolunda emri bil maruf yaparken kürsüde veya Allah'a kulluk yaparken secdede Allah canımızı Müslüman olarak alsın inşallah. Bize yatakta ölmek yakışmaz. Bu kadar insanın dünyayı fesada uğrattığı zamanda hepimiz ya secde, ya cephe, ya kürsü deyip Allah'ın adını yüceltmek zorunda olduğumuzu tekrar hatırlatıyor. Gecemize bu karda, bu soğukta teşrif ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Canlı şehitler olarak selamlıyorum. Şehadet ehli olarak tevhide sahip çıkmanızı, başka davaları bir tarafa bırakmanızı tekrar hatırlatıyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.